Herkese merhaba, ben Mero ve bugün sizlerle birlikte The Strongest Battlegrounds'a gelen update'e bakacağız. Ve bu update biraz küçük ama Tatsumaki'nin dördüncü özelliği geldi. Evet, yanlış duymuyorsunuz, dördüncü özelliği geldi. Ve şöyle göstereyim. Evet, şimdi Seismic Fist ile Psychic Ricochet'in yerleri değişti. Yani Psychic Ricochet yeni geldi. Dördüncü olması lazım ama ikiye geldi. Nedeni bu geçici bir özellik galiba diye baktım. Geçici bir özellikmiş. Bu yüzden ikiye koymuşlar. Yani bundan başka bir tane daha gelecek. Bu iki kaldıracak yani. Şimdi ikinci özelliğe bakalım bakalım. İkinci, yani son Tatsumaki özelliğine bakalım neler oluyor. Bu ne oğlum? Ha, anladım ya. Omnidirectional Punch'ın bir benzeri galiba. Hatta şöyle tekrar bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. Ve Tatsumaki'nin pasif özelliği geldi. Gördüğünüz gibi yeşil kalkan oluşuyor etrafında ve mesela böyle olduğu zaman gördüğünüz gibi vuramıyor ama arkadan vurduğu zaman gördüğünüz gibi vuruyor. Yani çok iyi olmuş. Finisher sonra açık olduğu için tek attı. Bir dakika. Şimdi kaç vurduğuna bakalım. Evet, şimdi kaç vuruyormuş onu bir test edelim. Bakalım. Bakın, gördüğünüz gibi böyle çalışmıyor ama arkaya aldığımızda böyle vuruyor. Bakalım. Ha, 10 can götürüyor. Yani pek bir şey götürmüyormuş ama iyi bence. Şimdi bunu public server'da deneyelim. Evet, şimdi Tatsumaki'nin pasifini diğer özelliklerde deneyelim bakalım ya. Ve ulti özelliğini. Evet, bam diye çaktıktan sonra hop. Sonra hop. Ve ultimiz geldi. Ve evet, pasifi de aldık. Mesela şu adamla deneyelim. Şöyle adama vuralım. Hadi gel, hadi, hadi. Gel, gel bakalım. Gördüğünüz gibi adama işliyor.
Evet. Gördüğünüz gibi böyle yapabiliyorsunuz. Tak, ah be.
What you mean? I'm a train, motherfuckers, I'm coming clean. On your way, got my cat, nigga be dropping out real fast. Searching for another motherfucking weakest nigga with your figure. Fuck that bullshit, 'cause I'm about to pull a fucking trigger. What you mean? I'm a train, motherfuckers, I'm coming clean. On your way, got my cat, nigga be dropping out real fast. Searching for another motherfucking weakest nigga with your figure. Fuck that bullshit, 'cause I'm about to pull a fucking trigger.
Öldürdük. Şimdi pasifi deneyip ulti açalım bakalım. Bakın şimdi. Bakın adam üstümden geçti. Bence çok iyi olmuş oğlum. Evet, bam. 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 Ah. İkiye atacak. Evet. Evet, bam. Tak tak. Sonra yere atıyoruz. Evet. Şimdi de ultimizi açalım. Evet. Ultimizi açtık. Bakalım birisi var. Mesela bunda iki özelliğini kullanalım. Aa pardon. Yanlışlıkla 3 bastım. Çok pardon. Adam zaten çıktı. Evet, gördüğünüz gibi 2'ye deneyelim. Adamı havaya attıktan sonra Directional Punch'la öne gitti. Bence güzel bir özellik olmuş. Yani şunu yapayım işte. Evet, Q'dan sonra ben adam ragdoll cancel. Bam. 3'ten sonra Q atıyoruz. Ah, kaçırdık.
Evet. Stone Coffin. Arkadan bir hop. Adam nasıl oraya gitti inanın bilmiyorum. Evet. Çok güzel bir kolsuzluk VS'si attıktan sonra hop. Ah be. Dur bir dakika. Ve gördüğünüz gibi böylelikle almış olduk. Ve bir tane daha bir şey gösterip videoyu bitireceğim. Bu Dual Request emote'u var ya. Evet, gördüğünüz gibi böyle adam emote atıp gördüğünüz gibi bize Ranked'da atıyor. Basbayağı Ranked'da. Ama VS'li haline. Yani bu yüzden bayağı iyi olmuş bu Dual Request emote'u bence. Yani iyi ya, yani hiç gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Hiç kimse killinizi çalamaz falan. Bence iyi olmuş. Şimdi bir vs atalım.
Vem, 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 vem.
Vem, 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 vem.
Ve gördüğünüz gibi böyle duel atabiliyorsunuz. Yani bence güzel bir özellik olmuş. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.